Selam millet. Öncelikle şunu söyleyeyim. Galiba son iki videoda seste bir sıkıntı olmuş. Anladığım kadarıyla ben bir tane şey aldım. Hatta göstereyim abi. Video çekmek için abi şöyle bir alet aldım. Amazon'dan çok da ucuza. Çok da güzel duruyordu telefon ama şuraya koyduğumda sanırım mikrofonu engellemiş. Mikrofon mu? Hoparlör mü? Mikrofon. Mikrofon aynen. O yüzden <clears throat> bugün onu kullanmadım. <clears throat> Yorumlarda belirtin mutlaka. Seste meste bir sıkıntı var mı? Cızırtı yapıyor mu? Sorunun ondan olup olmadığından emin olayım en azından. Onu koymuyorum artık eğer sorun ondan kaynaklıysa. Şimdi abi şöyle bir seriye başlıyorum. Hem benim keyif aldığım bir seri. Oynamaktan keyif aldığım daha doğrusu. Hem de videonun açıklamasına böyle değişik bir şey koymayı planlıyorum. Henüz daha videoyu yeni çektiğim için karar vermedim bu arada. Nikolaus gibi oynamak gibisinden bir ad koyabilirim. Aklımda o var. Buradan yanlış anlaşılmasın. Ben kendim hiçbir zaman yok şöyle iyiyim, yok böyle iyiyim. Tabii belli bir standartların tabii ki üzerindeyim. Yani sonucunda yapmak istediğim birçok şeyi de yaptım bu oyunda. Gerek damage bakımından, gerek VN8 bakımından falan filan. Ama tabii ki benden çok çok daha iyileri var arkadaşlar. Yani megaloman bir insan değilim. Asla olmadım ama iyi olduğum konuyu da söylerim. Buradaki bu açıklama kısmına henüz karar vermedim. <laughs> Videonun ismi kısmına yanlış anlaşılmasın. Bildiğim her şeyi nasıl yaptım, nasıl ediyorum bunu size göstermek amaçlı bir seri istedim. Aslında ben bu serilerin benzerlerini yaptım ama bu seferki seride full anlatacağım. Her hareketi anlatacağım, her şeyi anlatacağım. Bunu sizlerin yapamaması için hiçbir sebep yok. En azından tecrübeli oyuncular için arkadaşlar. Şimdi ilk video birazcık galayana gelmiş oldu. Bu arada maç seçmeyeceğim. Elimden geldiği kadarıyla fazla video olmak adına. Tabii ki gidip de 1.5K vurduğum maçlarda almayacağım. Çok nadir de olsa öyle hasarları da yapabiliyorum. Bazı maçlar denk geliyor ama genel olarak çok maç seçmeyeceğim. En azından anlatacağım şeylerin çok fazla da bir damage'le alakası olmayacak diyeceğim. Olacak aslında ama buradaki asıl nokta yani o hareketi neden yaptığım, oraya neden gittiğim, kimi nereden nasıl spotlayacağım, ne zaman kaçmam gerektiği veya bazı maçlarda olur yanlış zamanda kaçtım. Onu da sizlere göstermek amaçlı bir video. Şimdi bu haritada neden en sol tarafa gitmedim? Bunun birkaç tane şey var. Bir kere karşı karşıya bir oyuncuyla birebir kalmak istemem. Atış desteği almayacaksam. Şimdi karşıda da bir medium var, bende de bir medium var ki karşıdaki geçmişti oraya. Yani birebir kalmayı hiçbir zaman istemem. Bir medium'la birebire girmeyin abi. Hiçbir tankla girmeyin. DPM'iniz iyi olsa da girmeyin. Can puanınızı maçın belli bir noktasına kadar korumak çok çok önemli. Bu yüzden ne yaptım? Bakın aslında var ya, normal düşündüğün zamanlarda Leopard 1'in burada bir işi yok. <clears throat> Gerçekten yok. Ne anlamda söylüyorum? Mesela bu hareketi ben yapıyorum ama oyuncuların birçoğuna tavsiye etmem. Ben nasıl yapıyorum? Parmaklarım hızlı. Artık oyunun 6-7 senedir oynamanın verdiği bir şey var böyle. Yani çok hızlı girip çıkıyorum. O hareketi neyle yaparsın? Benim az önce Leopard 1 ile yaptığım hareketi. STB ile yaparsın. M48 ile yaparsın. ELM ile yaparsın.
Ne bileyim en son gelen Kampfpanzer'le yaparsın falan filan. Ama gerçekten parmaklarına güveniyorsan, reflekslerine güveniyorsan Leopard 1 gibi bir tankta bile orada oynayabiliyorsun. Bunu göstermek istemiştim açıkçası. Çünkü ne yapayım, adam bana denk getiremiyor. Kafamın ucuyla çıkıyorum, vuruyorum, kaçıyorum, vuruyorum, kaçıyorum hemen. Adam denk getiremediği için ben orada iş yapmış oluyorum. Ama bu demek değildir ki herkes bu hareketi orada yapmalı. Leopard'la o şekilde oynamamalı. Şimdi şu haritayı çok seviyorum abi. En azından maçın başında. Bu tarafı hatta daha da çok seviyorum. Diğer tarafta da var ama diğer taraftaki şey çok küçük. Yani gerçekten son anda görüyorsunuz rakibi. Vurdunuz vurdunuz. Ben bile birçoğun maçta vuramadığım durumlar olabiliyor. Neyse abi bakın şimdi gideceğim noktada ağır tankları böyle kebap gibi spotlayıp ilk spotladığınız yerde spot yemeden vurabiliyorsunuz. Sonraki geçtikleri yerde eğer vurursanız spot yersiniz. Aklınızda olsun. Bir adam daha doğmuş, tareti kaldırmış gidiyor. 7 ama demeyeceğim. İki kişi spotladım. E75 spot yedi. Panik oldu, geri kaçtı. Düz gitse yemeyecekti abi. Panik oldu ama geri kaçtı. Yakıyorsun, hepsini spotluyorsunuz abi. Bakın şimdi buradan da atış yaparsınız bir tane daha ama spot yersiniz. Bu atış yaptıktan sonra mutlaka geri kaçın. Spot yememe şansınız yok. Yani bilmiyorum, T100 LT ile denemek lazım. Denk geldim mi galiba? Şimdi yani Leopard 1 ile T62A ile M48 ile STB ile denedim. Spot yememe şansınız yok. Ağır tank bile olsa ama ne bileyim şimdi bir light tank'ı düşündüm. Zannetmiyorum abi. İlla ben light tank'a da oynamışımdır, orada gitmişimdir. Oradan spot yiyorsun abi. Şimdi orada kalmıyorsun abi. İşin birinci görevini bitirdin. Şimdi neden ağır tank tarafına gittim de medium tarafına gitmedim? Çünkü medium tarafında beni destekleyebilecek oyuncu sayısı bir tane var. Onların oradan kaç tane oyuncusunun gelip gelmediğini bilmiyorum. Bu yüzden dedim nerede çokluk orada bokluk demeyeceğim bu sefer. Nerede çokluk ya takımımla beraber gideyim. Arka taraftan arada kalmayayım. Arka taraftan bastırdıkları zaman korunaksız kalmayayım diye burada aslında bu tarafa geldim. Burada iş yapabileceğimden değil. Şimdi bakınıyorum abi. Şimdi öyle takılıyorum aslında. Ne zaman takımım bassa o zaman gideceğim. O zaman flanklayacağım. Arkaya da bakıyorum bir yandan. Bakın E75 geri gitmiş. Type 61 gelmiş arkada. Bir 183'ümüz var ama ben ona güvenmedim. Sonucunda bir TD abi. Herkesin ilk nişan alacağı tank. Şimdi buradan bir tane grill gördüm. Hemen paletini atıyorum kaçamasın diye özellikle ama muhtemelen tamir edecek. Bakalım. Henüz tamir etti aynen. Bir atış daha yapmayı başardım. Kendisini geri attı. Şimdi bakın bizimkiler bastı. Bu anı bekliyordum ben. Bastıkları gibi arkadan gideceğim yalnız. Önlerinden çıkmayacağım. Bu sefer bizimkiler önde, ben arkada. Orayı hızlı bir şekilde bitireceğiz. Yani gittim orayı spotladım. Arkadan metler geliyor. Hurra saldırayım, ağır tankların önüne atlayayım diye bir şey yok abi. Kollayacaksın. Zamanını kollayacaksın. Oraya basman gereken zamanı bileceksin. Bu çok basit bir şey. Takımın basıyorsa diğer taraftan git. Eğer ki diğer taraf yoksa adamlar atış yaptıktan sonra buradan gel mesela. Öyle örnek vereyim ben size. 4-1 oldu maç, artık bitti gibi bir şey. Ne yapıyorum? Oradan gitmedim artık, mediumlar geriden gelmiştir diyerekten bunu da bilmeniz lazım. O tarz numara mesela oraya aldın, dümdüz gitme abi. Mediumları gördün geriden geldiğini. Dön geriye, onlara doğru git. Artık bu dakikadan sonra zaten can puanımı korumuşum. Gidiyorum, RAM falan yapıyorum. Takılıyorum kafama göre. Maç 5-1 hatta 6-1 olmuş. Bir adet grill kalmış. Bakalım bize kalacak mı grill? Buradan da grill'i çekmeyi başardım.
Temiz bir maç abi. Yani aham şaham bir şey yapmadım. Yok Niko böyle oynuyor. Sadece Niko da demeyeyim. Yok A oyuncusu böyle oynuyor. B oyuncusu böyle oynuyor. Arkadaşlar bu oyuncular var ya, aslında baktığımız zamanlarda öyle ahım şahım şeyler yapmıyor. Sadece gitmesi gerektiği yeri biliyor. Daha sonra ne zaman hareket etmesi gerektiğini biliyor. Can puanını ne zaman koruması gerektiğini biliyor. Bakın aynı maçı bir daha aldım. Aynı maçı bir daha aldım. İzleyin abi. Muhtemelen aynı şeyi yapmışımdır. Maçları bu arada daha yeni oynadım ama bu maçı nasıl bir anda hatırlayamadım. <laughs> Bakalım. Yani aslında maçın başında yaptığım şeyler birçok haritada çok benzer. Sizler de yapın abi. Daha sonra sadece çıkmanız gerektiği zamanı iyi bilin. Mesela orada spot yediniz, direkt kaçmayın abi. Lan beni vuracaklar etmeyecekler demeyin. Geçin evin arkasına bir 10 saniye bekleyin, ondan sonra gidin. Bakın yine aynı noktaya geliyorum. Bu sefer E100'leri met tarafına doğru gidiyor. Bir atış yaptım. Spot yemezsiniz buradan bu arada. En azından E100'den yemezsiniz. O E100 aşağı iniyorsa şu an kafamda kuruyorum. Bunların çoğunluk oyuncusu aşağıdan gidiyordur demektir. Burada ikinci atışı yaptım. Şu an spot yemiş olabilirim. Aynen yemişim. VZ de aşağı gitti. Bunlar aşağıda abi. Şimdi ne yaptım? Bak direkt atlamadım. Az biraz bekledim. Spotum geçsin. Yani solda da hala biri olabilir. Herkesi spotlayamadım sonucunda. Yani orada atış yaptıktan sonra, spotladıktan sonra lütfen panik yapmayın. Yaparsanız hataya sebebiyet verir. Çok yüksek demeçler yiyebilirsiniz. Şimdi artık burada kimsenin olmadığından emin oldum. Bir oyuncu bile olabilir hatta, aslında belli değil ama zannetmiyorum, düşük bir ihtimal. Ne yapıyorum? Rahat bir şekilde sol taraftan geldim. Burada ilerliyorum. Şimdi E100 M100 inmiş aşağı gördüm. Yok, E100 değilmiş o. E100 hala burada olabilir. Direkt yine atlamayacağım. Bir mesafe koruyacağım kendime. Bakalım kim var kim yok diyerekten. Orada bir tane VZ gördüm. Oradan bir atış yaptım. Kötü bir atış. Hatta bu VZ galiba birkaç tane daha saçma atışlar yapacaktım. Yalnız arkasında da E100 var. Şimdi buradan girilmez buraya abi. Bir takıma baktım böyle. Basacaklar mı basmayacaklar mı? Dedim az daha soldan gideyim, taretlerini çevirteyim. Belki bizimkiler gelir. Şimdi bizimkiler gelmiyor. Arkamda varlar ama ne zaman gelecekleri belli değil. Biraz daha bekliyorum. Pozisyonumu değiştiriyorum. VZ'ye başka açıdan daha rahat vurabilmek adına. Buradan yine boşa attım. E100 de beni görmüş olabilir. Görmüş, şu an taretini çevirdi bana. Evet, mesafeyi koruyorum. Evet, bizimkiler de gelmiş. Güzel. Şimdi bizimkiler geldiğine göre en azından bir oyuncu geldi. Bu adamları çevirtmem lazım. Yani döndürmem lazım. Bu yüzden daha fazla yaklaştım. Bizimkiler gelmese bu kadar yaklaşmazdım arkadaşlar. Burada saçma sapan bir şekilde aslında ön altına atacaktım. Ön üstüne gitti. Yapacak bir şey yok abi. En azından şu an burayı bitirebiliriz. Burada nedense E100'ü tercih ettim. Belki döndürebilirim diye ama döndürdüm aslında ama adamı vuramadım. <laughs> Neyse abi, bir şey yok. Aslında burada VZ'yi almam çok daha mantıklı. Burada boşa attırırım diye ileri geri yapıyorum ama adam, yani Leopard'la çok bunu yapamıyorsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Aldık. Hemen ilerliyorum burada. Bakın bana dönecek. Bana döneceği için özellikle paletini attım ki döndüremesin kendini diye. Sol tarafta bir oyuncu olduğunu biliyorum. Kırmızı okla gösteriyor. Bu yüzden daha fazla ileri atmadım kendime ki o taraftan da yemeyeyim diye. Yani bir adam flanklarken diğer tarafı unutmayın arkadaşlar. Oradan gelecek rakibi unutmayın. Standart B muhtemelen 3 tane mermiyle geliyor buraya. Bu yüzden direkt önüne atlamamak lazım. Burada yanlış bir atış oldu. Bu arada küçük topu varmış. Çok da önemli değil. Maçta 4-1 durumunda. Artık Yine maçı aldık. 3225 hasardayım. Burada son demeçte bana kaldım diyecektim. Bana kalmış yine aynen. Evet, 5-1 oldu. Bir arada 60 TP var. Bir arada Progetto var. Progetto bana kalmaz. 60 TP'ye bir iki atış yapabilirim. 5-2 durumunda maç. Az çok demek istediklerimi anlıyorsunuz umarım arkadaşlar. Gerçekten samimi bir şekilde söylüyorum. Zor değil. Yani sizin de 60-70 minnette çıkmanız gerçekten zor değil. MM'e bok atmayın. MM'in çok kötü olduğunu biliyorum. Bana da inanılmaz kötü maçlar geliyor. O maçları sizlere göstermiyorum diye bana o MM'in gelmediğini zannetmeyin. MM herkese kötü abi. Bir oyuncuya iyi değil. Emin olun abi, iyi değil. Bu oyunun en iyi oyuncularını da gördüm. Açın canlı yayın yapıyorlar. UFC canlı yayın yapıyor abi. Açın siz de görün. MM ona da kötü, sana da kötü, bana da kötü. Kendi oyuncunuzla alakalı MM'e bok atmayın abi. İsterseniz yaparsınız. Bunu da elimden geldiği kadarıyla sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bir sonraki haritaya gelelim. Galiba yenildiğimiz bir maçtı. Yok, yenildiğimiz maç değildi. Bu haritada dün oynadığım maçlar bu arada. Bir maçı kaybetmiştik. Yine güzel hasar yapmıştım ama galiba o maçı almamıştım sonradan, emin değilim. Neyse, sol taraftan gidip en azından medium tarafına bir oyuncu geliyor mu, gelen giden var mı? Hızlı bir şekilde buna bakacağız. Daha sonra onun durumuna göre hareket ederiz. Şimdi gidiyorum abi. Bu tarz durumlarda eğer ki haritada kaçabileceğim mesafe ve altındaki tank iyi ise benim takımdan kimin benimle gelip gelmediğinin bir önemi yok benim için. Bu da öyle haritalardan bir tanesi. En azından kimse gelmese de dönüp kaçarım. O mesafe var. Evet, şu noktaya geliyorum. Bu çalıya geliyorum. Gördüğümüz gibi 2 oyuncu spotlandı. 3 oyuncu spotlandı. 4 tane oldu. Adamlar buradan geliyor abi. Adamlar buradan geliyor. Takımıma baktım. Takımımın ne yapacağı belli değil. Buraya da dönebilirler. Ama ağır tank tarafından giden oyuncu sayısı daha fazla gördüğüm kadarıyla. 4 tane oyuncu orada. Hemen ne yapıyorum? Gidecektim aslında ama bir daha SD'ye vurayım dedim. Yanlış yaptım. Yani 340 vurdum, 488 yedim. Ben belki vuramaz diye düşünmüştüm ama vurdu abi. Yapacak bir şey yok. Terk ediyorum abi. Hiç vakit kaybetmiyorum orada. 2 oyuncum var ama o 2 oyuncu yeterli değil. Adamların hepsi met tarafından gelmiş. Bu yüzden o rakam benim için yeterli değil. Hemen pozisyon değiştiriyorum. Bir adet terlül var şurada galiba. Bu orta noktayı kullanacağım. O çam mıdır nedir nedir her neyse işte. O benim met tarafına gözükmemi engelliyor arkadaşlar şu anda. Ben de onun rahatlığıyla çıkıp burada terlülü atış yapıyorum. Bir atış daha yaptım, 309. Keşke ölseydi, şu adamla uğraşmak da istemiyorum. Çünkü buradan çıkıp aslında ben met tarafına vurmak istiyorum ama terlül orada olduğu müddetçe ben ona o atışı yapamayacağım. Yani diğer tarafa bakamayacağım. Ölmesi lazım artık şu arkadaşın. Haydi terlülcüm uğraştırma bizi derken öldü, güzel. Maç 1-1 durumunda, yalnız soldan da geliyorlar. Bir yandan da sola bakıyorum. E3'ün önüne atlamıyorum. Ne olur ne olmaz diye arkadan gelen var. Burada IS-8'i gördüm. Bir atış yaptım IS-8'e 340. Yani dediğim gibi sadece önünüzle ilgilenmeyeceksiniz. Bunu sürekli söylüyorum ama bu seride de sürekli söylemeye devam edeceğim. Sürekli sağınıza solunuza bakın. Her zaman yani illaki bir yerde daha kolay atış şansı veya daha kolay demek çıkacak size.
Yani her maçın her anında çıkmıyor ama illaki çıkıyor. Bakın E3'ünü gördüm attığını. Çıktım atış yaptım. Yani delemedim, orası ayrı bir olay ama kolluyorum bunu da bir yandan. Evet, E3 orada bir atış daha yapacağım onu doldurana kadar. Heat'e geçtim. Bu sefer yine delemedim. Birazcık panik atışı oldu bu. Neden panik atışı oldu? Doldurmak üzereydi çünkü. Evet, 121 gelmiş. Hemen ona döndüm. Boş bir atış yaptım burada. Kötü oldu bu. V121 demişim. VZ 120. Birebir de her türlü çekerim ama aması var. Çok fazla can puanı kaybederim. Bu yüzden direkt kafa kafaya girmek istemiyorum. Yalnız baktım, gördüğüm kadarıyla da kaçabileceğim çok bir nokta yok. O yüzden vazgeçtim. E3 de oradan geliyor. Bir yandan da E3'e bakıyorum. Bana döner mi dönmez mi? Yani bunun da farkındayım. Bunun da farkında olmanız lazım. Ona göre kaçmanız lazım ama gördüğüm kadarıyla E3'ün benimle hiçbir alakası yok şu anda. O yüzden yapacak bir şey yok. VZ ile bire bire girdik. Bana atış desteği sunabilecek takım arkadaşım olmadığı için bire bire girmek durumunda kaldım. Şimdi aldım burayı. Maç 5-2 durumunda E3'e döneceğim ama E3 farkında durumun. Hemen döndü buraya. Ben de hemen kendimi geriye attım. Hiç zorlamıyorum abi. Tek atışta beni alır. Burada yanı döndüğü için hemen çıkıp burada hızlı bir şekilde bir tane vurdum. O bana gelecek gibi hissettim abi onu. Bana gelecek. Arkadan da yiyor ama beni çekecek. Bu da killcilerden. Burada paletini almak istedim ama sorun değil. Paletinden ziyade en azından damage yaptım. Hareket ediyorum. Beni görüyor çünkü burada. Aklınızda olsun, burada gözüküyorsunuz. <laughs> O yüzden hareket halinde olun. Derken maç 6-3 durumuna geldi. Bir adet IS-7'miz kalmış. Rakipte 4590 hasardayım. Burada aslında can puanımı koruyamamamın sebebi VZ ile bire bire girmem ama artık bazı durumlarda da arkadaşlar bire bire girmek durumunda kalacaksınız. Yani yapabileceğiniz bir şey kalmayacak. Evet, geldim arkadan IS-7'ye bir atış yaptım. Derken E100'de son vuruşu yaptı. 4932 hasarla. Bu maçı da noktaladık. Bakalım bir sonraki maç hangi haritadaydı? Daha çok Leopard 1 yaparım. Yani diğer medium'ları da oynarım bu arada. Ama çoğunluk muhtemelen Leopard 1 olur abi. Benim aşkım çünkü. Yamato limanı. Altında eğer ki ELM gibi veya M48 gibi yavaş bir medium yoksa direkt dümdüz abi. Dümdüz gidin, spot yapın. Gayet güzel TD'leri spotlarsınız. Kaç tane TD geliyor? Bir atışta yaparsınız hatta muhtemelen çok arkadan gitmiyorsa. Ama burada şöyle bir nokta var. Kaçmak için yeterli süreniz olmayabilir. Yani en azından bir ya da iki takım arkadaşınızın siz de gelmesi lazım. Çünkü mesafe az önceki haritaya göre daha fazla. Evet, geldim, bak gördüğünüz gibi 215B'yi spotladım. Bekliyorum burada. Başka spotlanacak kimse var mı? Evet, burada grill'i spotladım. Yalnız burada şöyle bir durum var. Eğer ki rakibi medium'lara gelirse siz de spot yiyeceksiniz. Bakın burada spot yemememin sebebi şey değil. Yani bu nokta değil. Eğer ki rakipte medium varsa abi spot yersiniz ama onlar da yoktu şu anda. Bir atış yaptım burada. Her türlü spotu yedim şu anda. Hemen geriye çekiliyorum. Evet. Ama yani rakipte medium olsa da olmasa da ben hızlı bir şekilde oraya geliyorum. Genelde oraya bakmazlar çünkü. Oradan spotunuzu yapın. Gerekirse atış yapmayın. Spot yapın, geri çekilin abi. Şimdi adamlarda medium olmadığı için ben biraz daha rahat bir şekilde çıkıyorum. Bir yandan sağ tarafa bakıyorum. Basarlar mı? Atış şansım olur mu? Yani sadece ön tarafa odaklı değilim burada her zaman olduğu gibi. Mouse gelmiş. Güzel.
Hemen heat'e geçiyoruz abi. Bu mesafeden mouse delmek çok kolay değil. O yüzden heat'e aldım. Heat'te bile kolay değil aslında ama burada free damage. O yüzden diyorum ki her zaman gözünüz kulağınız sağınızda solunuzda olsun. Bu damage'leri kaçırmayın arkadaşlar. Sizin tankla ortalama hasar yapmanızı sağlayan şey aslında bu. Her yere dikkat etmek yani. Mesela burada ön tarafa takılı kalsaydım şu anda 1345 değil de 345 damage'de kalmış olacaktım. Gördüğünüz gibi Emir'le çıktı oradan. Bildiğim bana free damage geliyor buradan. Bakın bunlar arkadaşlar, bunlar noob MM değil. Bunlar sizin normal karşılaşacağınız maçlar. Yani benim mesela serverım zaten o hiçbir zaman olmadı. Şu anda 10K maçım var galiba. 10K mı 11K mı ne? Yani bunlar herkesin karşılaşacağı maçlar. Her zaman noob oyuncular olacak. Kötü oyuncular olacak. Bu sizin takımda da olacak. Karşıda da olacak. Bu adamlar sayesinde damage yapacağız arkadaşlar. Evet, grill gelmiş bir de. Şu an maç 2-1 durumunda. Aslında birazcık erken hareket etmek için ama burada basmaya karar verdim. 215B ölmek üzere, grillin arkasına geçersem onun arkasında belki bir TD vardır, yoktur ama onun da base'te yattığını düşünüyorum. Geldim buraya, Tortoise'un da burada olmasının verdiği gazla erken olduğunu düşünebilirsiniz ama rakibi kolaçan edip geldim buraya. Evet, maç zaten bir anda 4-1 oldu. İyi ki de gelmişim. Base'te yatan obj 704 ve Proget de var abi. Artık ilerliyorum. Burada en kötü kendimi aşağı atarım. Gördüğünüz gibi 704 bana bakmıyor. Geldim burada arkalarına geçtim. Progetto muhtemelen aynen daha yeni fark etti burada olduğumu. Niye 704'e vurmadım da Progetto'ya vurdum? Zaten bana dönmüyor. Dönmesi uzun sürecek. Belki hiç dönmeyecek. Gördüğüm kadarıyla dönmedi. Şu an dönüyormuş bu arada. O yüzden Progetto'yu vurmayı tercih ettim. Daha riskli bir rakip. Şarjörlü tanka sahip. Bir medium tank. Yani şarjörlü mekanizmaya sahip. Evet, bakın burada gördüğünüz gibi Leopard 1 ile bile sektirebiliyorsunuz abi. Hem de 286 mm edilen obj 704. 286'dan emin değilim. Aklımda öyle kalmış. Çok delen bir tank diyeyim. Yani altınızdaki tank Leopard bile olsa hareket etmenin faydalarını, sürekli ileri geri gitmenin faydalarını her zaman yaşıyorsunuz abi. Bu yüzden bir medium oyuncusuysanız durduğunuz yerde bile ileri geri yapacaksınız ki belli bir zaman sonra parmaklarınız alışıyor yani. Alakasız bir durumda bile karşıda kimse yok, ben ileri geri yapıyorum yani. Alışmış abi, parmak ona alışmış. Bu alışkanlığı siz de kazanırsınız. Hatta belki birçoğunuzda vardır. Ama kazanmaya çalışın arkadaşlar. Şimdi yine ilginç maçlardan bir tanesindeyiz. Burada aslında iki nokta var. Sol taraftaki nokta da güzel ama ben genelde sağ taraftaki noktaya gidip ağır tanklara atış yapmak daha çok hoşuma gidiyor. En azından kimin ağır tank tarafından gidip gitmediğini anlayabiliyorsun. Daha sonra eğer ki herkes buradan gelmişse, ki bu maç öyle bir maç olacak, sağ taraftan akabiliyorum abi. Şimdi hep beraber izleyelim. Evet, en sağ noktada gideceğim. Yani şehre yakın olan noktadan gideceğim. Bakayım bir ağır tank var mı bu tarafa geçmeye çalışan. Bakalım kimse yok gibi. Yetişememe ihtimaliniz düşük de olsa var arkadaşlar. Ama en fazla bir oyuncuya yetişemiyorsunuz. Genelde çoğunluğuna yetişiyorsunuz. Evet, kimse yok. Evet, FV'leri oradaymış. Yanlış hatırlamıyorsam iki tane TD'leri vardı. TD'leri muhtemelen klasik TD noktasındadır. Benle gelen bir adet de IS-7 var. Şimdi dümdüz değil.
Garanti olsun diye bir tık sağdan gidiyorum arkadaşlar. Kimse olmadığından %90 eminim. O bakımdan geldim. En kötü bir oyuncu varsa da direkt aşağı atıp kendimi kaçarım. Evet, gördüğüm kadarıyla hiç kimse yok abi. Tertemiz. Şimdi arkadan şu TD'leri rahatsız ederim ama burada da çok uzak bir nokta yok ki spot yemeden o TD'leri rahatsız edebilirsiniz. O yüzden birazcık yaklaşmanız gerekecek ama gördüğüm kadarıyla rakip ağır bir şekilde met tarafından gitmiş, yani durmamış rakip. Şimdi ben ilerliyorum. Bu arada spot yedim. Lan dedim nereden yedim? Ya K100'den yemişim. <laughs> Kocaman tank nasıl spot yedik orada? Adamın spot yememini de anlamadım ama işte çalının faydaları abi. Evet, tek kaldı burada. Paletini almaya özen gösteriyorum ki ama bir yandan da gözüm ön tarafta arkadaşlar. Yani bu adamın her an yardımına bir oyuncu gelebilir. Çünkü çok adamların base'indeyim. Yani gerçekten çok yaklaştım. Bu yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ve gördüğüm kadarıyla VK geri dönmüş. Hatta bir oyuncu daha geri dönüyor. Bu sostur abi. Bu kaçın demektir. Direkt gidin demektir. Benim gitmememin sebebi yanlış hatırlamıyorsam burada bir oyuncu vardı yanımda. Bir IS'li mi ne biri vardı. O sebepten direkt kaçmadım. Olmasaydı direkt kaçacaktım. Hiç düşünmeden kaçacaktım abi. Evet, IS'li varmış şuradan gelen. Bekliyorum o yüzden şimdi IS'li belki ortalığı dağıtırsa bir şeyler yapabiliriz. Aslında yine kaçılabilirdi. Yani yine riskli bir durum. Ama IS'li'miz cengaver çıktı sağ olsun. Yalnız burada şöyle bir nokta var. <laughs> VK da bana bakıyor. Hiç kimsenin IS'liyle ilgilendiği yok abi. Burada dedim ben dedim VK'dan yemektense AMX'den yiyip belki diğerlerini atamaz. Aslında burada mantıksız sonucunda bu adamın 3 tane şarjörü var ama burada gördüğünüz gibi boşa attırmayı başardım. AMX çektim. Yalnız burada VK geri gelmiş. Allah'tan bana bakmıyormuş. Ben diğer taraftan dolanıyor zannettim ama sorun değil abi. Evet, yalnız buraya geliyorlar. Daha fazla gelmeye başladılar. IS'imiz öldü sanırım. Ölmemiş henüz ama ölecek. Kaç abi. Burada artık direkt artık kaçmanın zamanı geldi. Geldi de geçiyor bile. Evet, gördüğünüz gibi şu an bana basıyorlar ama doğru zamanda kaçmayı buradan başardım. 3-2 gerideyiz. Şimdi kendimi unutturacağım. Bir de T22'miz varmış aslında burada. T22 mi ne? Şurada bir tank var. Göremedim. T22 idi galiba. Neyse abi, o da kaçıyor zaten. Bunun çok çok büyük birçok haritada bu karşınıza çıkar arkadaşlar. Eğer ki rakip sallıyorum farklı bir taraftan gitti. Siz kimsenin orada olmadığından emin olduğunuz diğer taraftan gittiniz ama rakibin base'ine çok yaklaştığınız zaman o adamlar geriye dönebilir. Bu yüzden o mesafeyi korumak lazım. Evet, şu an bayağı bir uzağım artık. Rahatım. Grill'i gördüm buradan. Grill'i atış yapıyorum. Bir atış yaptım az önce. Şimdi buradan ikinci atışı da yaptım. 3-2 durumunda maç spot yemiş olabilirim. Yemişim aynen. Evet, üstünlük bakımından avantaj bizde. Ama can puanlarımız çok iyi değil. Maç hala ne olur ne olmaz gidebilir bu maç hala. Alırsak da muhtemelen üstünlükten alırız. Grill'i gördüm şurada, bir atış yapayım diye geldim. Bir atış yaptım buradan Grill'e. T22 çek abi. T22'de çektim. Maçı 4-3 durumuna getirdik. Şimdi niye döndüm? Aslında düz gidiyordum farkındaysanız. T57'nin bu tarafa doğru geldiğini gördüm. Arkasında bir tank daha vardı. Dedim onlar buraya gelecek. O yüzden direkt kaçayım. Hatta öyle bir kaçmışım ki önüme bakmadan burada köprüye çarptım abi. Kendimi böyle coverlayabileceğim, gizleyebileceğim bir noktaya gelmek istedim. Bakın Nasıl doğru tahmin? Direkt B'ye gelmiş orada. Şimdi çıkıp atış yapacağım. Şu an iyi bir noktadayım. En azından 3 merminin 3'ünü de yemem abi. Burada hemen dönüyor bana doğru. İleri geri yapıyorum. Bir atış boşa attırdım gördüğünüz gibi. B'yi almaya çalışıyor ama ben B'yi aldırmayacağım ona. Bakın yine boşa attırdım. Bu yüzden abi sürekli ileri geri. Sürekli ileri geri. İki atışı boşa gitti abi. Yani şu anda sadece bir demeç yedim. Buradan bir atış daha yaptım. Zaten üstünlükten maçı almayı başardık arkadaşlar. 4604 hasarla da bu maçı noktaladık. Bitti mi video? Aa, video bitmiş. Ben bir maç daha var zannediyordum. <laughs> Öyle bir kaptırmışım ki kendimi abi. Daha anlatmaya devam edeceğim zannediyordum. Evet millet. Görüşmek üzere.